Aksoy ıh diyor, hayır diyor ama bir Ankara'ya Acet'e gideceğim.
Öyle değil o. Tabii.
Ankara dezavantajlı durumda kalmasın diye. Giderken de yine aralara ayrı bilgi, yeni bilgiler e, serpiştirelim. Bu arada şöyle bir durum da var. Altılı Masa'nın gelecek toplantısında Meral Akşener'in adayın nasıl belirleneceği e, sorusunu masaya getireceği iddia ediliyor. Bu da Sözcü yazarı Aytunç Erkin'in iddiası. İyi Parti'deki toplantıda gündeme bir konu daha gelecek diyor. Yani İyi Parti'nin ev sahipliği yapacağı altılı masa toplantısında. Akşener'in bu konuda değerlendirme yapacağı ve aday nasıl belirlenmeli sorusuna yanıt arayacağı kulislerde konuşuyor. Anket çalışmasının öne çıktığı e, iddia ediliyor. Şimdi bu anket meselesi biraz değiş, e, karışık bir konu sevgili izleyiciler. Bir yıldır konuşuyoruz ya, zaman zaman da şöyle iddialar ortaya atıldı. Altılı masa işte çok geniş katılım, iki yüz bin kişinin katılacağı anket yapacak, bunun üzerinden adayı belirleyecek gibi iddialar ortaya atılmıştı. Sonrasında bu iddialar özellikle C H P kanadından e, yalanlandı. Böyle bir durum, böyle bir yöntem izlenmeyecek dendi. Şimdi İyi Parti hep kazanacak aday, kazanacak aday vurgusu yapıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'na şüpheyle mi bakıyor diye konuşuyoruz. İşte burada belli ki İyi Parti o zaman bir anket yaptıralım diyebilir mi acaba? Derse Altılı Masa'nın ve Kılıçdaroğlu'nun yanıtı ne olur? Bu sorunun da yanıtını arayalım Ekrem İmamoğlu meselesini konuşurken. Buyurun Sayın Acet.
Evet. Şimdi siz en başta bu e, Ekrem İmamoğlu'na yapılan ziyaretle ilgili önemli bir soru sordunuz Kübra Hanım. Yani bu bir İmamoğlu'na yürüyen dava süreciyle ilgili verilen bir destek mi yoksa adaylık süreciyle?
Destek midir?
Evet, evet. Şimdi bu e, meselenin nirengi noktası burası bu ziyaretle ilgili. Benim görebildiğim uzaktan ikisi birden. Yani böyle bir ziyaret yapılırken böyle bir zamanda adaylık yarışının kızıştığı, Sayın İmamoğlu'nun da bundan vazgeçmediği bir ortamda herhalde bu ziyareti yapanlar da işin bu kısmını düşünmüşlerdir. Yani böyle bir şey yaparsak salt eğer orada o davayla ilgili bir destek ziyareti olarak düşünülürse bile böyle bir zamanda böyle bir ziyaret yapılmışsa bunun adaylığa dönük bir destek niteliği taşıdığı da e, onlar da bu ziyareti yapanlar da düşünmüştür muhtemelen. Dolayısıyla ben iki tarafın iki seçeneğin de birbiriyle ilişkili olduğunu düşünüyorum. Yani hem bir tarafıyla dava sürecine destek vermek hem de muhtemelen bir adaylık konusunda da hepsi birden olmasa bile içlerinden önemli bir kısmı.
Yani bu C H P'nin duayen eski isimlerinin gönlünde yatan aday İmamoğlu'dur anlamında mı söylüyorsunuz bunu?
E, bu e, şöyle bu netlikte hepsini birden kastederek söylemiyorum. İçlerinden belki bir kısmı bu, bu şekilde düşünmüyordur. Orada Kemal e, Sayın Kılıçdaroğlu'na yakın bazı isimler de var. Yani tercih yapsa Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini düşüneceğimiz bazı isimler de var orada. Ama bunu göze alarak en azından bu şekilde yorumlanmasını da göze alarak bu ziyareti yaptıkları belli.
Fakat şöyle, yani hemen tam o açılışta Kemal Öztürk'ün girizgahıyla e, bu yirmi sekiz Şubat atfı bir, bir iki cümle sadece orada ben de e, ifade etmek isterim. Yani bu ziyaret edenlerin önemli bir kısmı tabii e, ben demokrat, hani hepsinin tabii ileri yaşlarda yetmiş, seksen, doksan yaşlarında insanlar, kişiliklerine dönük herhangi bir, e, bir kötü ifade kullanmam ama geçmişteki siyasi birikimlerini, siyasi kariyerlerine bakıldığında içlerinden bir kısmı mesela yirmi sekiz Şubat döneminde, yani bu bir paranoya da değil, o dönemde bizatihi Sayın Cindoruk mesela o siyaset mühendisliğinin fiilen içinde yer almış, tehditle, şantajla istifa ettirilen Refah Partisi'nden, Doğru Yol Partisi'nden ayrılan milletvekilleri ile bir parti kurmuş ve sonra azınlığa düşmüş Refah Yol Partisi ve düşmüştür. E orada başka isimler de var o projeye destek veren. Yani geçmişte bu askeri vesayet döneminde o askeri vesayetin aktörleriyle işbirliği yapmış isimler de var. Ha içlerinde hepsine yönelik, hepsini kastederek söylemiyorum ama e, içlerinde bu anlamda.
Kim var ya ben?
Yani ben şu hani böyle Türk
Cindoruk dışında kim var? Ben isimleri bilmiyorum.
Yani şimdi isim isim sayarsak Sevilay Hanım, yani hem konu şeyinden, mecrasından sapıyor, hem isim, o isimlere cevap hakkı doğuyor.
toplumun, Türkiye'nin farklı şu şu şablona şu
Onun için ya anladım burada bazı isimlerle ilgili şerh düştüğünüz ama bu bölümü açmazsak sevinirim çünkü konumuz o değil. Buyurun.
tamam. Şimdi ya bunu e, o şekilde söylemiş olduk. Yani sonuçta bu ziyaret yapıldı, bu isimler de sahneye çıktığına göre e, bu tartışmaların gündeme gelmesi de doğaldır. E, bir de tabii bu tarafıyla e, bakmak lazım. Sadece şuna, yani bir yine genelleştirerek değil ama işlerinden önemli bir kısmı için işte toplumun, Türkiye'nin farklı siyasi renklerini temsil eden duayen siyasi kişilikler tanımlamasına bir kısmının uymadığını düşünüyorum. Geçtik. Şimdi ikinci soruya, ikinci bahse geleyim. Orada ben şuna dikkat çekmek isterim. Evet, artık bundan sonra adaylık meselesi artık ötelenemeyecek, ertelenemeyecek bir noktaya doğru gelmiş durumda. Bir sonraki toplantıda da artık bu konunun konuşulacağını hepimiz biliyoruz. Şimdi Sayın Akşener'in, siz yine girişte Kübra Hanım hatırlattınız. Önce Ekrem İmamoğlu'yla sonra Mansur Yavaş'la birlikte e, afişler e, kullandığını ve artık açık aleni bir şekilde bu isimlere destek verdiğini göstermeye başladığını e, görüyoruz.
O zaman orayı da açalım.
Fakat orada şimdiye kadar
Madem siz açtınız. Şimdi Sayın e, Akşener'in yeni kampanyasını konuşmuştuk ya önceki gün.
tamam.
Hatta Ekrem İmamoğlu bir afişte arkada görünüyordu Saraçhane ile ilgili. Acaba yine bu bir mesaj mı demiştik. Akşener'in ikinci seçim videosu yayınlandı. E, hatta biraz o görüntülerden de versin bize yönetmenimiz Gizem. Videoda Mansur Yavaş'la ilgili e, bir basın açıklaması, yani Sayın Akşener'le Yavaş'ın birlikte yaptıkları bir basın açıklamasından görüntüler yer aldı. Yani önce bir Ekrem İmamoğlu afiş gördük. Arkasından da sonunda da olsa Mansur Yavaş'ın olduğu bir video gördük. Tabii bu iki isim de ortak belediye başkanları İYİ Parti ve C H P'nin ama yine de her Akşener'le isimleri ya da görüntüleri yan yana gelse geldiğinde ya acaba Sayın Akşener'in bir adaylık yönündeki desteğine bir işaret mi diye düşünmeden edemiyoruz.
Evet.
Ve bence slogan da çok önemli.
Şimdi e, yani o acaba
Affedersin Mehmet.
Slogan da önemli.
Videonun sloganı, bitiş sloganı devlete ciddiyet gerekir meselesi.
Hı hı. Evet, ötekinde de devlete adalet gerekir diyordu.
Mansur Bey'le özdeşleşen ma evet.
Şeyde İmamoğlu versiyonu.
İkisi de İmamoğlu ve Mansur'la özdeşleşmiş sloganlar.
Orada da devlete adalet
Ha, yani adalet meselesi İmamoğlu'yla, ciddiyet meselesi de Mansur Yavaş'la özdeşleşiyor diyorsunuz.
Dikkatinizi çekerim. Mansur Bey'in öyle bir imajı vardır, ciddiyeti vardır. Tabii, tabii, tabii.
Peki duyalım Sayın Acet'i.
Yani Mansur Yavaş'ı mı destekliyor şimdi Meral Hanım?
evet, şimdi
Bilmiyoruz ne yapmak istiyor.
şimdi şöyle e, şöyle bir defa burada artık bir soru işareti kalmadı sanıyorum herkes açısından. Sayın Akşener tercihini Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu'ndan yana kullanmak istiyor. Yani e, bütün bu yürüyen kampanyada kullandığı bu semboller, figürler, verdiği subliminal mesajlar hepsi e, bütün yollar buraya çıkıyor. Bu artık netleşti. Fakat şöyle bir sorun var. Bana göre çok ince bir nokta. Şimdi Meral Hanım şimdiye kadar her iki isimle ilgili olarak birden fazla kez, bunu da altını çizeyim. Yani bir kere söyleyip geçmedi. Bir, birden fazla kez şöyle bir yaklaşımla konuştu. Kendine ait cümleleri ben şu anda tekrarlıyorum. Eğer Mansur Yavaş, Sayın Yavaş ya da İmamoğlu masada gündeme gelirse hayır demeyiz.
Evet, bunu ısrarla söylüyor Sayın Akşener.
Değil mi? Yani burada cümle bu. Şimdi bu cümle şöyle gelişmedi. Biz Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu'nu masada gündeme getiririz biçiminde gelişmedi. Bunu da yine kendisi Sayın Akşener gerekçelendirdi ve yine birkaç kere bunu tekrar etti. Şunu söyledi, dedi ki her iki ismin de İTA amiri Sayın Kılıçdaroğlu'dur, Kemal Bey'dir dedi. İTA amiri ne demek? Her iki belediye başkanı da Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı. Her ne kadar ittifakla seçilmiş olsa da Sayın Akşener bunu kendisi söylüyor. Sayın İmamoğlu, Sayın Yavaş da Cumhuriyet Halk Partisi kimliğini taşıyan iki belediye başkanı. İTA amiri kısmı da yani onların işte e, teknik bir tabirdir İTA amiri. E, onların amiri pozisyonunda olan kişi de Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Şimdi bu cümlenin anlamı nedir? Bu cümlenin anlamı da eğer bu isimler gündeme gelecekse bu isimleri gündeme getirme hakkına sahip olan kişi de Sayın Kılıçdaroğlu'dur anlamını içeriyor bu. Bakınız önce te, birkaç kere tekrar ettiği cümle, aynı cümleleri tekrar etti Sayın Akşener. Mansur Yavaş ya da İmamoğlu gündeme gelirse hayır demeyiz dedi.
Bu cümlenin e, anlamı aynı zamanda biz e, bu isimleri gündeme getirecek olan, e, getirme yetkisine haiz olan parti ya da isim değiliz anlamına geliyor. İkincisi de bunu kendisi zaten yani İTA amiridir. Yani eğer gündeme getirirse Kemal Bey biz destekleriz demiş oluyor. Şimdi buradaki soru, Kemal Bey zaten başından beri kategorik bir şekilde reddediyor. Yani Sayın Yavaş, Sayın İmamoğlu'nun adaylıklarını onlar devam edecekler belediyede. Eğer ikisinden biri aday olursa biz o belediyeyi AK Parti'ye vereceğiz kendi ellerimizle. Bunu seçmene anlatamayız. Hatta daha önce işte bu şeyle ilgili iki bin on sekizde Yılmaz Büyükerşen'in adaylığı gündeme geldiğinde yine aynı gerekçeyle biz onun adaylığını devre dışı bırakmıştık iki bin on sekizde. Böyle bir gerekçemiz de var gibi öteden beri arkasında durduğu, sekiz on kere de tekrarladığı bir duruş var. Şimdi burada bu geriden noktada Sayın Akşener bu artık iyice açık hale getirdiği, alenileştirdiği bu desteği otuz Ocak'ta masaya açık bir şekilde getirecekse bu önceki söylediklerini tersinde çevirmesi gerekiyor. Yani ben masada gündeme gelirse hayır demem yerine ben masada gündeme getireceğim demesi gerekiyor ya da masada bizzat kendisi gündeme getirerek daha önceki sözlerini sözlerinden vazgeçtiğini
Onu onu işte yöntemle ilgili konuşacaklarmış ya, belki orada yani.